Ve bir gün karargahını Bağdat'ın dışına kuran Hülaku, kendisiyle görüşmek isteyen Bağdat ehlinden birilerini ister. Kimse buna cesaret edemez, lakin genç bir alim olan Kadıhan çıkar Hülaku'nun karşısına. Hülaku sorar, der ki, söyle bakayım, beni buraya hangi sebep getirdi? Beni buraya hangi neden getirdi diye sorduğunda Kadıhan der ki, seni buraya bizim amellerimiz getirdi. Seni buraya bizim amellerimiz getirdi. Çünkü biz Allah'ı unuttuk. Çünkü biz yaratılış gayemizi unuttuk. Çünkü biz Allah'ın verdiği nimetleri kendimizden bildik, şükrümüzü unuttuk. Hak nedir unuttuk. Adalet nedir unuttuk. Biz bir zamanlar vicdansızlık yapanlara karşı çıkarken şimdi biz vicdansız olduk, adaletsiz olduk, merhametsiz olduk. Onun için de Allah seni bize gönderdi diyor. Allah seni bize gönderdi. Niye? Düştük biz mevki makam peşine. Şimdi bu ne zaman olmuş? bin iki yüz elli sekiz yılında olmuş. Peki biz hangi yıldayız? Söyleyin. iki bin yirmi beş. Aynı şeyleri şimdi biz tekrar etsek yanlış olur mu? Biz Allah'ı unuttuk. Biz şükrü unuttuk, biz namazı unuttuk, biz adalet unuttuk, biz vicdanı unuttuk, biz merhamet unuttuk. Düştük kendi çirkin nefsimizin peşine, dünyamızın peşine, menfaatımızın peşine. Hak nedir, hukuk nedir, adalet nedir, insanlık nedir? Hepsini biz tarumar ettik. Söyleyeyim, başımıza gelenlerin sebebini neden Siyonistin başındaki Netanyahu'dan arıyorsunuz? Amerika'nın başındaki sarı gavurdan arıyorsunuz? Allah onları bize gönderdi. Şimdi kalkıp faturayı sağa sola kesmeyin. Tabi bunları anlatırken hocam, hocam çok ağır konuşuyorsunuz. Zaten kimse üzerine almıyor ki. Herkes sütten çıkmış, ak kaşık maşallah. Kimse demiyor ki bende de yanlış var, bende de hata var. Ve diyor ki Hülaku, söyle diyor, beni buradan kim gönderecek? Diyor ki seni buradan biz göndereceğiz. Nasıl olacak? Biz özümüze dönersek, biz Allah'ın dinine dönersek, biz Muhammed Mustafa'nın ahlakına dönersek, haramı haram, helali helal bilir de birbirimizle itişmeyi, çekişmeyi, kavgayı, kargaşayı bir kenara bırakırsak, işte o zaman sen burada duramazsın diyor. İki seneye yaklaşacak. Siyonist Gazze'yi boğuyor. Neden boğuyor? Niçin boğuyor? Bizim yüzümüzden boğuyor.
Geçen de dedim, sarı gavur Orta Doğu turuna çıktı, milyar dolarları koydu cebine, gitti evine. Kimden aldı bunları? Bizden aldı. Adı Müslüman denilen zavallılardan aldı. Ondan sonra diyoruz ki niçin bu haller başımıza geliyor? Mevla innallaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Bir millet kendinden olanı değiştirmedikçe, siz değişmedikçe, özünüzü değiştirmedikçe Allah sizi değiştirmez. Allah haşa kimseye zulmetmez. Biz kendi ellerimizle kendi sonumuzu hazırlıyoruz, Allah muhafaza. Freni patlamış otomobil gibi bir tehlikeye doğru gidiyoruz ama kimse farkında değil. Dün uğruna savaştığımız, ter döktüğümüz o değerleri bugün eğer o savaşanlar çiğniyorsa, hiç yerine koyuyorsa, içini boşaltıyorsa, aman ya Rabbi, bu nasıl bir kavram, bu nasıl bir kayganlıktır Rabbim. Biz ne ara bu hale geldik? Ümmeti Muhammed bugün bir sapma yaşıyor, kayma yaşıyor. Hani deprem olduğunda fay hattının şiddetine göre yeryüzünün bazı tabakalarında kayma oluyor ya, işte bilim adamlar diyor ki işte falan tabakada şu kadar, filan bölgede bu kadar kayma oldu. Bizde de öyle bir kayma oldu ki Müslümanlar, dün, dün uğruna ter döktüklerini bugün sen kendi ellerinle çiğniyorsun. Neden bu memlekette her köşe başında faiz üreten bankalar var? Çünkü artık Müslüman faizsiz iş yapmıyordu ondan. Herkesin cebinde faiz cüzdanları, banka cüzdanları. Hocam ma mecburiyet ayrı bir olay. Mecburiyetten bahsetmiyorum. Keyfe maaş bugün parasını, parasını bankaya yatırıp da faizini alan Cuma'ya gelenlerden bahsediyorum. Dahasını söyleyeyim. Hocam hacca gidiyorum. E paran yoktu. Hocam diyor faiz parasıyla denkleştirdik diyor. Ondan sonra da ben de diyeceğim Allah kabul etsin. Allah benim sözüme mi bakacak aşağı? Nasıl bir kayma yaşıyoruz? Nasıl? Nasıl bir kalitedir? Nasıl bir kapasitedir bu? Nasıl bir karakterdir bu ya Rabbi? Bir gün önce bir insan bir insana her türlü hakareti yapıyor, her türlü sözü söylüyor. Ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi nasılsın diyor. Yahu bu nasıl bir karakterdir?
Neden? Çünkü kayma yaşanıyor. Yüce Rabbimiz ve kezalik nuvelli ba'da zalimne ba'dan bime kânu yeksibun. Biz bazılarını bazılarına musallat ederiz diyor Allah. Kimdir o? Kim kime musallat olur? Kimin kalbi kime benzerse nuvalli aslında musallattan ziyade dost olurlar diyor. Kimin kalbi kime benzerse ona dost olur. Bugün seviyorum, yarın sevmiyorum diyorsan sen gerçekten kalp için, Allah için değil, menfaat için sevmişsin sen. Çünkü menfaat değişince sevgi de değişiyor, ortam da değişiyor, kalite de değişiyor, karakter de değişiyor. Dün abdestsiz ayağını yere basmayıp da yatağının başında kiremit bulundurup da teyemmüm yapıp ayağımı abdestsiz yere basamam diyen insan şimdi oturup bankada kahvesini içiyorsa işte bu karakter kaymasıdır. İşte böyle bir dünyada yaşamak insanı boğuyor. Daralıyorum, bunalıyorum. Ben bu asrın her şeyinden etimle, kemiğimle, ruhumla tiksiniyorum. Tiksiniyorum. Sabahleyin koyduğumuz yerde akşamleyin bulamadığım insanları görünce tiksiniyorum. Utanıyorum. Onun için size bir kardeş tavsiyesi, zayıf da olsa şu rivayeti unutmayın. Kema tekunu yuval aleyküm. Sakın idarecilerinize küfretmeyin diyor Resulullah. Sövmeyin çünkü onlar sizi yansıtıyor. Amelleriniz amirlerinizdir. Amelleriniz idarecilerinizdir. Ben söylemiyorum bunu. Kema tekunu yuvallu aleyküm. Nasılsanız öyle idare olunursunuz. Siz neye layıksanız Allah onu verir.